Televizyona hazırlanıyor gibi değil, biz bildiğin e, parfümümüze kadar sahneye hazırlanıyor gibiyiz. Bir kere çok disiplinliyim. Yemeği, içmeyi, kendime dikkat etmeyi bir yaşam tarzı haline getirdiğim için böyleyim. Hala insanların e, karşısında böyle enerjili, şık ve fit duruyorum. Teşekkür ederim.
Bir şey sansınlar, ağır ol, molla desinler.
Ağır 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 olun.
Önce sonradan şey yaparız, zırvalarız da.
Ben zaten oturmasını da bilmiyorum. Bana gelen eleştiriler hep böyle biliyorsun.
Şimdi önce bu hayatı boyunca oturmasını bilemez.
Doğru otur. Bilemedim.
Yemin ediyorum bunu kadar çirkin oturan bir kadın göremezsiniz. Şu kadını alırsın böyle süslersin, şıkır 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 giydirirsin.
Bir de yürüyemem.
Yürüyemez, bir şeyler yapar kendi kendine.
Bir de yürüyemem.
Hadi ben <laughs> yürüyemem de. Ben de yürüyemem, ben de şöyle şöyle giderim.
Yok sen güzel yürüyorsun.
Acele acele.
Sen böyle sallana sallana yürüyorsun. Yürü bakayım. Bak böyle yürüyor bak.
Ben daha bir, tabii ben üzerimdeki elbiseyi iyi satarım.
Bak böyle yürüyorsun sen.
Tabii ben.
Yaylana yaylana. <laughs>
Tabii kendimi gösteririm.
Aslında ben giydiğim şeye göre ruh halim değişiyor. Mesela böyle deri mont giyeyim acayip böyle yürürüm.
Yok, o herkes için öyle ama tabii.
Öyle mi?
Herkes için geçerli bir şey o. Değil mi?
Böyle süslü kıyafet.
Giydiğin kıyafete göre mesela bir erkeği düşün, smoking giymişse daha bir ağır yürür ama bir blue jean giymişse daha şöyle bir...
Değişir mi? Takı böyle takılır. Ama olsun ben gene de böyle oturmasını beceremiyorum.
Ya bize de şöyle yapmak da hiç yakışmaz hani.
Evet. <laughs> Sen peki hiç hayatında çılgın bir popçu olmak istemedin mi?
Onu takacaksın kafama.
Takacağım. Sana bir tane de pop müziği şarkısı söylettireceğim.
Bakayım. Pop müziği ne söyleyeceğim?
Bilmiyorum dur.
Nerede benim aynam?
Dur, dur.
Tak bakayım.
Bir tane ayna bulur musunuz? Çabuk çabuk çabuk. Bir kere sana siyah çok yakışıyor, bunu biliyoruz. Dur bir dakika, <laughs> dur bir dakika dur bunları toplayacağım.
Onlar onun içine girer mi kız?
Girer, girer, girer. Getirdiniz mi ayna? Bakayım bakayım.
Ben biraz pop popçu değil de o küçük köpekler var ya, onlara benzerim.
İnanılmaz güzel oldun Seda. Sen sen... <laughs>
Dur be, buradan oradan çekiyorsun, buradan gidiyor kızım.
Versene aynayı, ver ver ver. ver.
Kız Emel, hani o
Bakar mısın güzelliğine? Bak bak bak.
hani küçük kanişler var ya.
Ama çok güzel oldun.
Aa bakın.
Çok güzel oldun. Hey! Neyi söyleyeceksin? Woo! <laughs> Havaya girdi abi. <laughs>
Hareketi yapmayın bak.
Ya hareketli. Hareketli bir şey söyleyeceksin.
Ne okuyacağız bilmiyorum, hadi.
Bak.
<laughs> Ben
Yalanım yok okusun gene bu yazık kız. Bitli. Bu, bu bitli.
<laughs> Bitti ama.
Nerede gitar mitar versenize bir şeyler.
Al mikrofonu, al mikrofonu. Pop müzik söyleyeceksin bir tane.
Pop.
Ha bir de gitar da çalacaksın. Çal, tamam.
Pop müziği nasıl söyleyeceğim? Kızım ben.
Abi çalın aklınıza gelen ne o ya? Ah, ah namussuz akşamları çalın. Ah namussuz akşamlar. Bir dakika bir dakika. Ah namussuz.
Ne bu?
Dur dur.
Sen oku ben çalıyorum. Ben senin şeyinim.
Tamam hadi tamam.
Ben senin bitli gitaristinim. Geç önüme.
Ben çok ağır.
Gel buraya. Hayır hayır. Bir dakika dur. Şimdi sen, ben senin gitaristin ama aramızda ilişkimiz de var, tamam mı?
Ne ilişkimiz lan benim sen?
Şimdi önde masalar var. Aramızda ilişki var.
Benim seninle ne ilişkim olabilir?
Lan oku. <laughs> İlişkimiz var ve ben seni ama kıskanıyorum da.
Kıskanıyorsun peki hadi. Bu çok kötü bir senden sonra. Ben de bu arada iş atıyorum ama.
Yalnızlık bize gelir geldiği gibi gitmez.
Farkında mısın bilmem ama sen eski sen değilsin.
Mutluluk bir çiçektir, bastığı yerde bitmez.
Çok değiştin bu aralar, sana bir haller oldu.
Yalnızlık bize gelir geldiği gibi gitmez. Mutluluk bir çiçektir, bastığı yerde bitmez.
Gitmek isteyen çeker gider, aşkı alamazsın benim.
Geceler ferah senle, kapkara sensiz sabah.
Ne halin varsa gör artık, umurumda değilsin valla, umurumda değilsin.
Korkuyorum uyanmaktan, ya yanımda yoksan eyvah. Geceler ferah senle, kapkara sensiz sabah.
Benim için her şey yeniden başladı, hayatımdan çıktığın an.
Korkuyorum uyanmaktan, ya yanımda yoksan eyvah.
Belki bir gün bir araya geliriz, kırmızı kar yağdığı zaman.
Namussuz akşamlar, seni benden sana hasret ah buralar, gel de kapansın bu yaralar.
Benim için her şey yeniden başladı, hayatımdan çıktığın an.
Namussuz akşamlar, seni
Belki bir gün bir araya geliriz, kırmızı kar yağdığı zaman.
sana hasret ah buralar, gel de kapansın bu yaralar. Ah namussuz akşamlar.
Amma ton bu ya.
Ört. Ört. Bu arada kıskanıyor sevgilisini, örtüyor bacaklarını.
Kıskanç ama değil mi? Ama öteki de sürekli şey.
Bakmasınlar.
İş veriyor gene arkadan.
Tabii. Bunu çıkarıyoruz mu artık bitliği?
Çıkar. Söyle.